Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya gireceğiz ki, iş hayatında aslında hepimizin bir şekilde karşılaştığı ama belki de adını tam koyamadığı bir tuzağı konuşacağız: mikro yönetim. Kulağa sadece bir yönetim tarzı gibi gelse de aslında bir şirketi içten içe nasıl çürüttüğünü ve bu tuzaktan nasıl çıkabileceğimizi gelin hep birlikte masaya yatıralım.
Düşünsenize, bir çalışanınızdan veya ekip arkadaşınızdan böyle bir cümle duyuyorsunuz. İşte bu, birinin potansiyelinin ve yeteneklerinin tamamen yok sayıldığını hissettiği, tamam benden bu kadar dediği andır.
Ya da daha kötüsü bu. Fikir söylesem ne olacak ki? İşte bu ses var ya, bu tam olarak motivasyonun bittiği, yaratıcılığın duvara tosladığı yerdir. Ve ne yazık ki bu hikaye çoğumuza çok ama çok tanıdık geliyor.
Peki, bir an için dürüst olalım. Bu sesler size de tanıdık geliyor mu? Kendi ekibinizde, şirketinizde hiç duydunuz mu böyle cümleler? Hatta belki de bizzat sizin aklınızdan geçiyor, kim bilir? Bu sorunun cevabı inanın çok önemli.
Çünkü eğer cevabınız evetse işte şimdi iş ciddileşiyor. Bunlar öyle havada kalan şikayetler değil, hayır. Bunlar hem çalışanı hem de şirketi yavaş yavaş zehirleyen bir kısır döngünün ilk sinyalleri. Gelin bakalım bu döngü nasıl başlıyormuş.
Şöyle düşünün, yönetici her şeye ama her şeye karışıyor. Ne olur? Çalışanlar da kabuğuna çekilir. Neden risk alsın ki? Bana ne denirse onu yaparım moduna girerler. Haliyle yetenekleri körelir, motivasyonları düşer ve en sonunda o meşhur sessiz istifa dediğimiz şey olur. Bedeni ofiste, ruhu çoktan gitmiş.
Tamam, belirtiler bunlar. Peki bu hastalığın adı ne? Gelin şimdi şu mikro yönetim dediğimiz şeyin bir anatomisini çıkaralım. Ne demek bu ve daha da önemlisi genellikle neden ortaya çıkıyor?
Tanım aslında çok basit. Aşırı gözlem ve aşırı kontrol. Yani çalışana hiç ama hiç hareket alanı bırakmamak, her adımını izlemek, her kararını sorgulamak. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Genellikle bu işin arkasında kötü bir niyet yatmıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Çoğu mikro yönetici aslında iyi bir şey yapmaya çalıştığını zanneder. Kaliteyi garantiye alayım der. Geçmişte yapılan bir hatadan o kadar korkmuştur ki aman bir daha olmasın diye her şeye müdahale eder. Ya da basitçe ekibine güvenemiyordur, işi delege edemiyordur. İşte bu yüzden bu liderler için çok kolay düşülebilen bir tuzak.
Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Şöyle bir koltuğunuza yaslanın ve hayal edin. Artık bir çalışan ya da orta kademe bir yönetici değilsiniz. Şirketin CEO'susunuz. Ve bu olup bitenlere en tepeden bir helikopter bakışıyla bakıyorsunuz. Manzara nasıl görünüyor dersiniz?
Bakın şimdi, soldaki tabloya bakın bir de sağdakine. Fark o kadar bariz ki, sol taraf emir bekleyen, riskten ödü kopan, hatalarını halının altına süpüren, tek bir kişiye bağımlı kalmış bir grup. Sağ tarafta ise sürekli çözüm üreten, sorumluluk alan, hatalarından ders çıkaran, yerinde duramayan, yaşayan, nefes alan bir ekip var. Şimdi söyleyin, bir CEO olarak hangisini istersiniz? İşte mikro yönetimin faturası tam olarak bu.
Bu faturanın maddeleri neler peki? Hızlıca bakalım. Fikirler dile getirilemediğinde, yani bastırıldığında ne olur?
1. İnovasyon musluğu kapanır, biter. Geleceği yaratacak o taze fikirler var ya, işte onlar daha tomurcukken koparılır, atılır.
Ve iki, belki de en tehlikelisi bu, cesaret ölür. Hata yapmaktan korkan, yeni bir yol denemeye çekinen bir ekiple ilk büyük krizde duvara toslarsınız. Bu kadar basit.
Ve bu hastalık bir virüs gibi organizasyonun her yerine yayılır. Yetenekler gelişmez çünkü kimse deneyemez. Kültür çürür çünkü her yer korku ve güvensizlik kokar. Bütün sistem tek bir kişiye, o mikro yöneticiye bağımlı hale gelir. O yoksa iş durur. Peki ya en iyi çalışanlar? Onlar bu ortamda bir saniye durmaz, kaçar gider. Geriye kim kalır? Sadece "peki efendim" diyenler. Ve tabii ki kimse yaptığı işi benim işim diye sahiplenmez. Çünkü zaten değil.
Evet, kabul ediyorum, çizdiğimiz tablo biraz karanlık. Ama panik yok. Her hastalığın bir tedavisi vardır. Teşhisi koyduk, şimdi sıra reçetede. Eğer bu anlattıklarımda kendinizden bir parça bulduysanız, bu alışkanlığı kırmak için çok net bir yol haritamız var.
Bakın, bu işin 5 temel adımı var. Birincisi ve en önemlisi güven. Önce güveneceksiniz. Güven olmadan yetki devredemezsiniz. İkincisi yetki ve sorumluluk dengesi. Al bu işi yap demek yetmez, o işi yapması için gereken yetkiyi de vereceksiniz. 3. Koçluk. Amacınız emir veren bir komutan olmak değil, yol gösteren, geliştiren bir koç olmak. 4. Sistem kurmak. İnsanları değil, süreçleri standartlaştırın ki işler kişilere bağımlı olmasın. Ve 5'e geldik, belki de en zoru, stratejik sabır. İnsanların hata yapmasına izin vereceksiniz çünkü insanlar en iyi hatalarından öğrenir.
Peki, tüm bunları yaptık diyelim. O kontrolcü yapıyı yıktık. Yerine ne koyacağız? Yani olmak istediğimiz yer neresi? Gelin şimdi o ideal tabloya bir bakalım. Olay, her şeyi kontrol eden kuleler dikmek değil. Tam tersi, ilham veren bir liderlik yaratmak, yetkiyi tabana yayan bir sistem kurmak, insanların gelişmesine olanak tanıyan bir kültür oluşturmak ve en önemlisi herkesin bu iş benim diyebileceği bir sahiplenme iklimi yaratmak. Asıl büyük resim bu. Aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyen harika bir benzetme var. Diyor ki, çalışanına nefes aldırmayan bir şirket büyüyemez. Tıpkı sürekli müdahale edilen, her adımına karışılan bir çocuğun büyüyemeyeceği gibi. Ne kadar doğru değil mi? Ve bitirirken her yöneticinin, her liderin aynaya bakıp kendine sorması gereken o can alıcı soruyu bırakıyorum size. Ben liderlik mi yapıyorum yoksa sadece her şeye karar veren kişi mi olmaya çalışıyorum? Çünkü biri insan yetiştirir, sistem kurar, bir miras bırakır. Diğeri ise sadece bir darboğaz yaratır. Seçim sizin.